Şehit Ahmet ÇAMUR o. on beş Ağustos günü Çaykara'sını yakan, Özel harekatçımız Şehit Ahmet ÇAMUR o. Gösterirken gücünü toprağa kanı akan, Kahraman evladımız Şehit Ahmet ÇAMUR o. İnsanına vurgundu, memleketine aşık. Soğanlı'dan yaymakta şimdi manevi ışık. Selam verip almaya mekanında alışık. Unutmayacağımız Şehit Ahmet ÇAMUR o. Mevzide aratmadı mevkidaşları onu. Tükenmektir Türkiye düşmanlığının sonu. Cumhuriyet, devletim, ülkem olunca konu. Örnek alacağımız Şehit Ahmet ÇAMUR o. Tıpkı gül gibi soldu ömrünün baharında. Silah arkadaşları, memurları yanında. Asker, polis, vatandaş, milletin nazarında. Hep kucakladığımız Şehit Ahmet ÇAMUR o. Silinmez yöresinden el, ayak, bakış izi. Fırsat buldukça geldi, gördü Karadeniz'i. Acı tatlı günlerde ihmal etmedi bizi. Komşumuz, akrabamız Şehit Ahmet ÇAMUR o. Tutabilene helal andıkça gözyaşını. Düşler, öper koklarım ak alınlı başını. Görsem gider okşardım at yazılı taşını. Hocamız, civanımız Şehit Ahmet ÇAMUR o.
Birini diğerinden ayırmak mümkün değil. Çık nefsim komutanın erin önünde eğil. Al bayrağım uğruna davranan herkes dahil. Sevdamız, sevdalımız Şehit Ahmet Çamur o. Geride üç yavrusu, eşi bize emanet. Diliyoruz onlara büyük sabır, metanet. Herkese nasip olmaz kutsal makam şehadet. Mizanda duacımız Şehit Ahmet Çamur o. Vatana feda etti canını seve seve. Henüz kırk altısında koru düştü her eve. Başkentten Hakkari'ye gitmiş iken göreve, Hakk'a yolladığımız Şehit Ahmet Çamur o. Başkentten Hakkari'ye gitmiş iken göreve, Hakk'a yolladığımız Şehit Ahmet Çamur o. Şehit Ahmet Çamur o.